Çok değerli basın mensupları, Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak bugün belediye taşeron işçilerimizle Konya Büyükşehir Belediyesi, Merkez, Meram, Karatay, Selçuklu belediyeleri arasında görüşmeleri 1 Temmuz'da başlayan, yaklaşık 1,5 aydır devam eden toplu sözleşme görüşmelerine ilişkin ve bu toplu sözleşme sürecinde işçilerimizin haklı taleplerini sizlerle paylaşmak adına bu basın toplantısını düzenliyoruz. Biliyorsunuz, belediyelerimizde çalışan belediye taşeron işçilerimiz, on binlerce işçimiz 1 Temmuz'dan itibaren Büyükşehir Belediyesi ve Merkez İlçe Belediyelerimizde toplu sözleşme görüşme sürecini başlattılar. Yaklaşık 45-50 gündür sözleşme süreci devam ediyor. Ama maalesef işçi kardeşlerimizin bize aktardığına göre işçi kardeşlerimiz, belediye taşeron işçilerimiz Gelecek Partisi İl Başkanlığı binamıza geldiler ve bu toplu sözleşme sürecine ilişkin bizlere bilgilendirme yaptılar. Ve bu bilgilendirmeyi biz duyduğumuzda gördük ki gerçekten işçilerimiz için hayat standartlarını düşündüğümüzde zor olarak değerlendirebileceğimiz bir durum söz konusu. Şu anda işçilerimiz, belediye taşeron işçilerimiz Temmuz ayı bordrolarını bize gönderdiler ve Temmuz ayı bordrosunda asgari ücretin altında ücret ödenen işçilerimiz olduğunu görüyoruz. Buradaki bordroda yaklaşık 5328 liralık bir ödenecek tutar olduğunu bize işçilerimiz gösterdiler. Şimdi tabii bu toplu sözleşme görüşme sürecinde belediyenin işçilerimize en düşük maaş alan belediye taşeron işçimize yaklaşık 7.000 liralık bir teklifte bulunduğunu taşeron işçi kardeşlerimiz bizlere söylediler. Şimdi tabii ki bu 7.000 lira, 6.500 lira açlık sınırının olduğu bir ülkede, yoksulluk sınırının 21.000 lirayı bulduğu bir ülkede, enflasyonun, TÜİK'in açıkladığı enflasyonun %80, ENAG'ın bağımsız kurum olan ENAG'ın açıkladığı enflasyonun %180 olduğu bir ülkede, dünyada Türkiye'nin enflasyonda en kötü 5 ülkeden Suriye ile Sudan'la yarışan bir Türkiye enflasyonunda 7.000 liralık ücret bu hayat pahalılığında ne kadar gerçekçi, ne kadar insan onuruna yaraşır bir ücret, bunu biz belediye yetkililerine buradan Sayın Uğur İbrahim Altay'a ve diğer merkez belediye başkanlarımızın takdirlerine sunuyoruz. Bugün maalesef Türkiye'de gerek merkezi yönetimde, gerek genel bütçede, gerekse belediye bütçelerinde maalesef kamu kaynakları Milyonlardan alınıp 84 milyondan alınıp bir azınlığa servet transferi şekline dönüşmüştür maalesef. Somut örnekleriyle bunu ispatlayabiliriz. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin 2022 yılı bütçesini incelerseniz toplam personel giderleri yaklaşık 229 milyon TL. Ama yine bu bütçede faiz giderlerine bakıyoruz. Faiz giderleri de 210 milyon olarak öngörülmüş. Düşünebiliyor musunuz? Belediyenin tüm personeline personel gideri olarak 230 milyon, faiz gideri de 210 milyon. Yine Büyükşehir Belediye genel bütçeye bakıyoruz. Kur korumalı mevduat için şu ana kadar bütçeden ödenen rakam yaklaşık 140 milyar, eski parayla 140 katrilyon TL. Yıl sonu kurun 19 lira olması gerçekleşirse Merkez Bankası tahmini yaklaşık kur korumalı mevduatta bütçeden yaklaşık 300 milyara yakın bir bedel maalesef 84 milyondan alınacak ve %1'i bile bulmayan, paradan para kazanan zenginlere aktarılacak. Şimdi buradan belediye başkanlarına, belediye yetkililerine sesleniyoruz. Kaynak yok, mazeretiniz olamaz. Kaynaklarımız var. Türkiye'nin kaynakları zengin. Bütçemiz var. Fakat sorun kaynakların kötü yönetilmesi, kaynakların fakir fukaradan, garip kurabadan alınıp zenginlere aktarılması şeklinde bir son dönemde bir sistem kurulmuştur. Ortada nas var, sana bana ne oluyor diyenler maalesef tüm sistemi hem belediyelerde hem genel bütçede faize boğmuştur. Dolarizasyona bağlamıştır TL'yi. Ve bunun bedelini de buradan Uğur İbrahim Altay'a ve diğer belediye başkanlarına uyarıyoruz. Bu kötü ekonomik yönetiminizin, kötü bütçe yönetiminizin milletin kaynaklarını, milletin vergilerinden toplanan beytül maldan zenginlere aktarmayı bırakın. Gerçekten emeğiyle, alın teriyle hizmet eden emekçi kardeşlerimize, belediye taşeronu kardeşlerimize hak ettikleri ücretleri onların insan onuruna yaraşır ücret seviyesine çekin. En düşük kademedeki işçiler için teklif ettiğiniz 7.000 lira hayat insan onuruna yaraşır bir seviye değil. Soruyorum size, 7.000 lirayla Konya'da kira gelirleri bugün kaç liraya çıktı? 2500, 3000, 3500, 4000, 7000, 8000, 9000 liraya kadar bugün kira bedelleri oluştu. 7000 lirayla bu kardeşlerimiz nasıl bir kiralık evde oturacaklar? Gıda enflasyonu, gıda ücretleri, gıda fiyatları %100'ün üzerinde arttı. %200'e yakın artışlar var. Nasıl geçinecek 7000 lirayla bu kardeşlerimiz?
Dolayısıyla biz şunu ifade ediyoruz. İnsan onuruna yaraşır ücret nedir? Şu anda yoksulluk sınırı 21 bin civarında, bir farklı sendikaların hesaplamalarına göre açlık sınırı da yaklaşık 6500 lira civarında. En azından bu ikisinin ortalaması şeklinde bir ücret belirlenebilir. Kaynaklar yok denemez. Kaynaklarımız var. Kaynakları yeter ki biz emeği ayıralım, emekçimizi ayıralım, bu insanlarımızı ayıralım. İktidar bundan 20 yıl önce AK Parti kimsesizlerin kimsesiyiz, kimsesizlerin kimsesi olacağız iddiasıyla geldiler. Ama bugün gelinen nokta itibariyle kimsesiz, gariban emekçi kardeşlerimizin haklarını korumuyorlar. Maalesef 3-5 rantiyecinin, faizcinin haklarını koruyan ve kamu kaynaklarını, kamu bütçesini de bunun için kullanan bir aygıta dönüştürdüler devletimizi. Bu yüzden ısrarla söylüyoruz, bu 7 bin liranın içerisinde değerli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, bu 7 bin liranın içerisinde teklif edilen belediye yetkilileri tarafından taşeron işçilerimize teklif edilen 7 bin liranın içerisinde sosyal yardım ücretleri de dahil. Yani ikramiye, bayram harçlığı, yemek, yol gibi çeşitli sosyal yardım kalemleri de bu 7 bin liranın içerisinde. Bunları düştüğümüzde neredeyse işçilerimize teklif edilen ücret 5500 lira civarına düşüyor. Yani asgari ücret düzeyine düşüyor. Açlık sınırının, yani karını doyurma sınırının 6500 lira olduğu bir ülkede bu taşeron işçilerimize 5500 lira fiyat teklifini nasıl yapabiliyorsunuz? Dolayısıyla bu kardeşlerimizin, taşeron işçilerimizin hayat standartlarını nasıl geçineceklerini hiç düşündünüz mü? Buradan Sayın Uğur İbrahim Altay'a bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sayın Uğur İbrahim Altay, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı, bundan yaklaşık 2 yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızla bir görüşme yapmıştı. Ve o görüşmeden sonra bir fotoğrafla beraber şöyle bir paylaşım yapmıştı. Konya için Sayın Cumhurbaşkanımızdan açık çek aldık demişti. Sayın Uğur İbrahim Altay, şu anda bu açık çeki Konya'daki belediye işçilerimizin, belediye taşeron işçilerimizin sözleşmelerinde onların hayat pahalılığından korunması için, onların bu zamlardan, fiyat artışından, fiyatların altında ezilen bu kardeşlerimizi korumak için bu açık çeki kullanmaya sizi davet ediyoruz. Bundan güzeli var mı? Emekçilerimiz, 10 binleri bulan işçilerimizin yanında olmak ne kadar onur verici, gurur verici değil mi? Sizi de bu noktada bu davranışa davet ediyoruz. Son olarak temennimiz şudur ki bu toplu sözleşme sürecinin Arabulucuya gitmeden, greve gitmeden, çünkü yasal haklarıdır. Taşeron işçilerimizin, işçilerimizin grev hakkı, arabulucu hakkı yasada tanınmış haklardır. Temennimiz odur ki Konya kamuoyunun, hemşehrilerimizin, belediye yetkililerinin de ben böyle bir sonucu grev gibi, arabulucu gibi bir süreci ulaştırmadan sonuçlanmasını isteyeceklerini düşünüyorum. O yüzden bu sürecin bir an önce işçilerimizin hak ettikleri insan onuruna yaraşır bir ücret seviyesi teklifiyle çok da fazla uzamadan, çünkü yaklaşık 2 aya yaklaşmış süreç, sonlandırılmasını talep ediyoruz. Emekçilerimizin, işçilerimizin, belediye taşeron işçilerimizin bu haklı taleplerinin Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak her zaman takipçisi olacağız, yanlarında olacağız. Her türlü desteğe de Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak hazır olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bu sürecin bir an önce grev, arabulucuya gitmeden sonlandırılmasını da bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.